Frekansatörden merhaba. Ecrin, terapist. İçgüdüsel taklit etme yeteneğinle dünyaya geldiğini söyleyebilirim. Bu farkındalığı edindiğinde kendin bile şaşırabilirsin. İletişime öncelik verdiğin ve dengeli bir dinleyen olduğun için bu durum çok doğaldır. Lakin bununla yetinmez ve diyaloglarda söylenenlerin altındaki sır perdesini aralamak istersin. Hitap yeteneğini arka planda tutar ve dinleyerek karşındakilerin gerçekte ne hissettiklerini ve ne kadarını ifşa ettiklerini kritize edersin. Bu sebeple sana yalan söyleyenler en fazla kendini kandırabilir. Bu yeteneğini ciddiye alır, hatta iş edinirsen profesyonel bir terapist olman olasıdır. Negatifliğinde bir papağan misali hayatını başka hayatların bir nevi yansımasını tekrarlama mecburiyetinde bulabilirsin ki bu aslında senin cehennemindir.